Çok önemli bir konu var. Hemen başlıyorum. İdealize etme ve değersizleştirme etkisini daha önce duydun mu? Bu psikolojideki en yıkıcı taktiklerden bir tanesi. Yani insanları gerçekten çok zorlayabiliyor. En başında seni adeta bir tahta oturtuyorlarmış hissi var. Sen en iyisin, en özelsin, senden başkası olmaz diyorlar ve gerçek bir yakınlık bulduğunu zannediyorsun. Fakat tam o anda her şey değişiyor. Aynı insanlar seni bu kez değersizleştirmeye başlıyorlar. Eleştiriyorlar, soğuk tavırlar sergiliyorlar, ilgisiz davranıyorlar ve sen de içinden yavaş yavaş bu durumu sorgulamaya başlıyorsun. Ne yaptım da böyle oldu? Ben bir şey yaptım. Hata bende mi? Gibi sorular sormaya başlıyorsun ve tuzağa da tam da burada düşmüş oluyorsun. O ilk idealize edildiğin döneme geri dönebilmek için sürekli çabalıyorsun, daha çok uğraşıyorsun, kendinden daha fazla ödün veriyorsun. Sırf yeniden o sıcaklığı ve övgüyü hissedip duyabilmek için. Ve böylece bir döngü oluşturuyorsun kendinde. İdealizasyon, değersizleştirme ve o sevgiyi geri kazanma çabası. Sonra tekrar, sonra tekrar, sonra tekrar. En korkutucu kısım ise şu. Her yeni dalgada kendinden biraz daha vazgeçiyorsun. Bir başkasının onayı için yaşamaya başlıyorsun ve kendi sınırlarını ve değerlerini unutuyorsun.